Kıymetli arkadaşlar merhabalar, ben Kadir Gümüş, Türkçe öğretmeniniz. Videoları izledik. Hocam konuları bitirdik. Hocam artık TYT Türkçe'nin sorularını halledelim. Buyurunuz arkadaşlar. Bir efsane kitap daha karşınızda. TYT Türkçe Soru Bankası. Hem de karekoddan ulaşabileceğiniz bizzat benim tarafımdan yapılmış çözümler arkadaşlar. Bu çözümlerin hepsini evde tane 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 açıklayarak, konu tekrarı yaparak arkadaşlar yaptım. Kitap bir soru bankasından daha fazla. Neden arkadaşlar? Çünkü ÖSYM'nin sorularıyla gördüğünüz gibi birebir uyumlu. Burada sadece bir sayfasını verdik ama tüm sorularla uyumlu. Arkadaşlar konular öyle bir bütün halinde değil. Parça parça. Bak, sözcük ve söz öbeğinde anlam, cümlede anlam, iki cümleyi birleştirerek ortak yargıya varma muhakeme, parçadan çıkarılabilecek kesin yargı sadece paragraf değil, bak ayrı ayrı. Anlatım biçimleri düşünceyi geliştirme yolları şeklinde devam ediyor. Sonra dil bilgisine geçince ses bilgisi, sözcükte yapı, isim, sıfat. Mesela isim testinin içinde sadece isim var. Sıfat testinin içinde sadece sıfat var. Zamir testinin içinde sadece zamir var. Yani bölüm bölüm. Atıyorum isim testinin içindeki soruları çözmek için diğerleri hakkında detaylı bir bilgiye sahip olmanız gerekmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorular her şekilde arkadaşlar sayfaya güzel bir şekilde dizayn edilmiş ve ÖSYM'nin sorularını her yönüyle hatırlatacak şekilde. Yani bu kitabı çözdüğümüz zaman ÖSYM'nin sorularına ne kalmayacağız arkadaşlar? Uzak kalmayacağız. Peki öğretmenim, başka hani bu kitabın diğer kitaplara nazaran ne artısı var dediğiniz zaman mesela burada açtım. Arkadaşlar zihin haritaları var başında. Yani sana o konuyu ben zihin haritalarla bir tekrar ettiriyorum. Ondan sonra sorulara geçiyorum. Yetmiyor, çözemediğin soruyu da arkadaşlar tane tane açıklıyorum. Mesela anlam bilgisini bitiriyorum. Anlam bilgisi karma testler var. Dil bilgisini bitiriyorum. Dil bilgisi karma testler var. Yani her yönüyle seni sınava 10 numara bomba gibi hazırlayan sorular. Sorulara da çözümlerine de arkadaşlar her zaman gibi kefilim. Nasıl soru çözdüğümü de biliyorsunuz. Cevap C deyip geçmek yok. Biz de her yönünü açıklayıp sınavda çıkabilecek sorulardan ne yapıyoruz arkadaşlar? İçinde mutlaka söylüyoruz. Peki kitabın içeriğinde başka neler var derseniz arkadaşlar mini sözlük bölümleri de mevcuttur. Yani arkadaşlar mesela burada akıcılık ne demek, yalınlık ne demek, bezek ne demek? Yani bunları da arkadaşlar vererek açıklıyoruz ve sizi sınava %100 hazırlıyoruz arkadaşlar. Seçkin kitapçılardan Ve internet sitelerinden alabilirsin ama benimhocam.com'dan alırsan tedarikte sıkıntı yaşadığı anda ya da kitap arkadaşlar yırtık geldi, şu geldi, bu geldi dediğin anda müdahale edip hemen değişimini sağlayabiliriz arkadaşlar. Anlaştık? İkinci olayda ve bu kitabın nasıl kullanılması gerektiği, hangi hafta hangi sorunun çözülmesi gerektiği, birinci hafta, ikinci hafta gibi programlarda nerede var? Arkadaşlar Instagram adresimde mevcuttur. Oradan da takip edersen gerekli bilgilere sahip olabilirsin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.